Bir okulda okul müdürü 3 öğretmeni çağırıp şöyle demiş. Siz 3 öğretmen sistemde en iyi ve en uzman kişiler olduğunuz için 90 tane seçkin, üstün zekalı öğrenciyi size vereceğiz. Bu öğrencilerin gelecek yılda aynı hızla çalışıp çok iyi bir eğitim almalarını bekliyoruz. 3 öğretmen, öğrenciler ve öğrencilerin anne babaları çok iyi bir dönem geçirecekleri için hepsi mutluymuş. Bu fikir hepsinin de çok hoşuna gitmiş. Okul bittiği zaman öğrenciler şehirdeki diğer öğrencilere göre %20, %30 daha başarılı olmuşlar. Yıl sonu geldiğinde müdür 3 öğretmeni çağırıp onlara size bir itirafta bulunmak istiyorum demiş. En zeki öğrencilerin 90'ı sizde değildi. Onlar ortalamanın biraz üstünde öğrencilerdi. O 90 öğrenciyi listeden tesadüfen seçtik demiş. Bu gerçeği duyan öğretmenler öğrencilerde görülen yüksek başarının kendi öğretme kabiliyetleriyle ortaya çıktığını düşünmeye başlamışlar. Ama okul müdürü bir itirafta daha bulunmuş. Demiş ki siz de en başarılı öğretmenler değilsiniz. İsimlerinizi bir torbanın içinde doldurduğum kağıtların arasından rastgele çektim. Siz inandığınız için başarılı oldunuz. O çocuklar da öyle. Çünkü inanmak başarmanın yarısıdır.